Osmanlı haremi, dışarıdan bakıldığında ulaşılmaz ve gizemli bir dünya gibi görünse de, içinde son derece düzenli, zarif ve kendine özgü bir yaşam barındırıyordu. Burada yemek yemek, sadece açlığı gidermekten ibaret değildi, sofra başında oturmak, statüyü, zarafeti ve köklü bir bilgelik geleneğini yansıtıyordu. Valide Sultan'ın görkemli yemeğiyle, sıradan bir cariyenin yemeği aynı mutfaktan çıkardı, fakat kullanılan malzemelerden sunum biçimine kadar her ayrıntı, kişinin saraydaki yerini ve önemini gösterirdi. Bademle tatlandırılmış yumuşak pilavlar, gül suyuyla lezzetlenen meyveler, renk renk şerbetler ve incelikle hazırlanmış tabaklar, bu sofraların vazgeçilmezlerindendi. Harem mutfağında sadelik, şifa ve lüks, ustaca bir denge yıl bir arada sunulurdu. Bu gizemli sofralarda hangi Osmanlı lezzetini tatmak isterdin? Yorumlara yaz, videoyu beğen, abone ol ve bildirimleri aç. Yarın, şerbet ve şifalı karışımlar yayında. Çünkü haremde bile, her lokma, bir geleneğin taşıyıcısıydı.